Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet. <laughs> 17. haftaya geldik. 17. hafta sonunda şampiyonluk yarışı yapan takımlar arasında puan farkı açıldı. 8 puana çıktı. Tabii verilen gol penaltılar, verilmeyen penaltılar olayı adalet kime göre çalışıyor o da ayrı belli değil. Mesela Galatasaray'a verildi, Başakşehir'e verildi, Fenerbahçe'ye verilmedi. Başka takım mesela Sivas'a da verilmedi. İlginç yani. Ele değen toplar penaltıysa eğer bakıyorsunuz daha birinci saniyede Galatasaray'da veriliyor, Fenerbahçe'de verilmiyor, Başakşehir'de veriliyor, <clears throat> Sivas'ta verilmiyor. Başka takımlara bak. Bu hakemlerde bir standart yok. Hakemlerde standart olmadığı için de tabii bu sorunlar da devam etmiyor. Zaten şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer maçın başında 1-0 öne geçmiş olsa Fenerbahçe'de farklı kazanabilirdi diye düşünüyorum ama tabii şöyle söyleyeyim. Eğer birinci dakikada işte ilk gol atarsanız ondan sonraki dakikalarda karşı takım hücum yapacağı için otomatikman açıklar verecek. Verdiği zaman da kazanma şansınız daha da yükseliyorlar. Üstelik de iki tane penaltısı verilmedi Fenerbahçe'nin. Onu söyleyelim. Bu arada İrfan Can'ın da sarı kart görmesi gerekiyordu. Hatta şöyle söyleyeyim, Karol muydu? O da Szymański'nin ayağına resmen bastı. Bir hafta önce Sivas'ta Rey Manaj'ın yaptığı pozisyonun aynısı. Ne yazık ki ona da kırmızı kart vermediler. Aynı şekilde devam etti. Ama kimse Galatasaray kadar da bağırmadı. Onu da söyleyelim. Kimsenin de bir şey yaptığı da yok zaten de. Ya şimdi çifte standart uygulanıyor ne yazık ki. Bunlardan çözülmesi lazım. Galatasaray Trabzon maçında olan olaylara bakıyorsun, şeylere bakıyorsun. Kim daha çok ağlarsa onun işini o hafta görüyorlar. Öbür hafta farklı bir sistem oluyor. Kim kazanırsa hiçbir sorun yok. O zaman hakemler de iyi oluyor. Kazanamadığı zaman da hakemler kötü oluyor. Ama doğru olan şeyleri doğru söylemek lazım. Sorun da burada zaten. Şimdi orada yani İrfan Can Kahveci'nin yaptığı hareket Caner'e evet kart gerektirir. Ama aynı zamanda Caner'in de <clears throat> ceza sahasında <clears throat> Fenerbahçe futbolcuya vurdu. Dirsekle vurdu yani. Penaltı yani. Bunun ele çarpma var, penaltı. Oradan bakıyorsunuz öyle. Gol offside dediler, vermediler. Neyse, adamlar resmen güreş tutuyorlar. Ayrıca bunlar da niye futbolcu olduğuna merak ediyorum. Çoğu kişi güreş yapıyor. Kafa kol çekiyor, tek kol çekiyor sonuçta. Yani böyle bir şey olamaz ya. Futbolda böyle bir şey olduğu zaman hemen kartla cezalandırılması gerekmiyor mu? Ama şimdi ben geçen İspanya Ligi'ne de bakıyorum. İspanya Ligi'nde de aynı şey oldu.
Legend maçı mıydı? Evet, orada bakıyorsunuz. Haksızlık, her yerde haksızlık. Yani değişen bir şey yok. Yani bir tarafı desteklerken bir tarafı da yok etmenin anlamı yok da ne yazık ki bu da yaşanan gerçek. Türkiye'deki acı gerçekler. Bunları da söyleyelim. İKAS Eyüpspor kalecisi Berke Özer'i tebrik ediyoruz. Hem Galatasaray maçında hem Fenerbahçe maçında muhteşem kurtarışlar yaptı. Fenerbahçe'ye gol izni vermedi. Yani bunu da söylemekte yarar var. Gerçekten ha tabii verilmeyen penaltılar, hani kartlar var mı? Var. Artı olaylar çıkmasına engel olması lazımken olunmadı. Adeta ölümüne bir karşılaşmaydı. Sonuçta 1-1 berabere kaldı. Yani Halil'in de mesela arkadan gidiyor adam, kaçırdı adamı, hala vuruyor ya. Yani resmen ya ayağına vuruyor yani, nasıl görmüyorlar bunu, inanılır gibi değil ama Galatasaray'da futbolcu hiç faul olmadığı halde tak diye hemen verebiliyor. Nasıl oluyor bu? Bunu da söylemek lazım. Yani bunu başka takımları da kollayın. Ya madem kolluyorsunuz herkesi kollayın. Yani bir tanesini kollamayın. Neyse, yapacak bir şey yok. Sonuçta puan farkı 8 oldu. Hatta 9 da olsa sorun değil. Niye diyeceksiniz? İşte bundan kaç yıl önceydi. Fenerbahçe 9 puan öndeyken şampiyonluğu verdi mi? Verdi. Galatasaray'ın da şampiyonluğu vermeyeceğini kim söyledi? Şimdi oynanacak nereden baksanız 20 tane maç, 60 puan var. Neler olur neler olur. Hiç belli olmaz bu işler. Tabii ki şu anda Galatasaray açık ara önde ama 17 hafta sonunda bu oldu. Yarın ne olacağını kimse bilemez. Futbol oynamadan kazanılacak bir şey değildir. Tabii ki Galatasaray tamam hem kullanıyor hem de oynuyor. Onu da söyleyelim yani. Bunu söylemekte yarar var. Yani şimdi adam boş durmuyor. Mesela şimdi sonuçta penaltıyı da alıyor, şeyi de alıyor, haksızlık da yapıyor ama gol de atıyor. Yani bunu da söylemek de lazım yani. Gol atamadığınız zaman işte mesela kalenin ağzında mesela Galatasaray aslında farkı kaçırdı. Mesela orayı ayrıca değineceğiz de. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Nasıl söyleyeyim şimdi salak derse yani o kadar çok yani kalenin ağzındaki topa vursa gol olacak, ne yazık ki yapamıyorlar. Bunu Fenerbahçeli fark etmez, işte Galatasaraylı fark etmez, Eyüpsporlu fark etmez. Ne yazık ki bunları yaşıyoruz. Yani o kadar çok pozisyon harcanıyor ki gol olacak şeyi ne yazık ki yapamıyorlar. Yani gördüğümüz o. Yani işte bir sonraki maça baktığımız zaman Sivas maçında da aynı şeyleri gördük. Kalenin ağzında dokunsa gol olacak. Her gün gol atan adam gol atamıyor yani. Ne oluyor? Ayaklarım bağlanıyor. Merak ediyoruz doğrusu. Evet, Fenerbahçe puan kaybetti. Ama şöyle söyleyeyim. Futbolu adam gibi oynamak lazım. Hani bir de şöyle söyleyeyim. Çirkefleştirmeden daha güzel oynamak daha iyi olur. Ama tabii kendileri bilir. Bizim için fark etmez. Biz sadece yorum yapıyoruz. <clears throat> Sonuçta gelişmemiz gerekiyorsa ona göre davranmamız gerekir diye düşünüyorum. Evet, Net Global Sivasspor kendi sahasında Reeder Samsunspor'la karşılaştı. Gerçekten Ali Şaşal'ı niye geçen maçta niye oynatmadı anlaşılır gibi değil. Yani Ali Şaşal'ın kurtarışlarına bir bakacaksınız. Samsunspor'da hemen hemen herkesi yendi. Sivasspor yenemedi. Üstelik de yani Sivasspor nasıl söyleyeyim yani Ömer Erdoğan'la 10 kişi kalmasına rağmen iyi direnmeyi de başardı kendi sahasında. Aslında gol ve goller de atabilirlerdi aslında. Samsun da gol pozisyonuna girdi ama penaltı da vardı, vermedi orada işte. Ya işte hangi maç ve hangi hakem olduğuna göre değişiyor. Kimisi VAR'a gidiyor, kimisi gitmiyor. Niye gitmiyor? O da ayrı bir konu. O zaman niye gidiyorsun başkalarında? VAR varsa niye kullanılmıyor? O da ayrı bir konu. Ne yazık ki işte bunlar yaşanıyor. Yaşanmaya devam edecek. Bir standart getirilmesi lazım ama ne yazık ki hakemlerin bence eğitime tabi tutulması gerekiyor. Hatta hata yapanların da cezalandırılması gerekiyor. Ama federasyon da bunu yapmıyor. İşte yapmadığı için bu işler böyle devam ediyor. Yani her yapılan hataya prim verilirse iş böyle devam eder gider. Evet, Beşiktaş Corendon Alanyaspor. Beşiktaş da bir Fenerbahçe maçını kazandı. Ondan sonra bir türlü toparlanamadı. Zaten o maçta da eskaza bir gol attı. Ama şöyle söyleyeyim, bu maçta fena değil. Hatta Beşiktaş'ın da bir penaltısı vermedi. Alanyaspor'un da penaltısı vermedi. Alanyaspor'un Yusuf'un attığı golde hani golü atan değil de ondan önceki pozisyonda offside olduğu için gol de gitti ama Alanyaspor iyi oynamaya başladı. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Gerçekten zaten iyi oynuyor. Hani lige çıktığından beri böyle diri top oynayan, kimseye eyvallah etmeyen bir takım olarak görüyorum Alanyaspor'u. Gerçekten güzel. İlçe takımı olmasına rağmen de çok da iyi, çok başarılı, çok da hani şöyle söyleyeyim, kimsenin şeyine bakmıyor. Adam oyun futbolunu oynuyor diye düşünüyorum yani. Tabii bütün takımlara karşı oynadığı zaman da bütün takımları yenme şansı da var, onu da söyleyelim yani. Evet, gaziantep Futbol Kulübü 2-0 kazandı ama yani futbolda adalet diye bir sistem olmadığı için yani o da bir gerçek. Hatta bir de bu arada Fenerbahçe maçında da direkten dönen topları da söylemeyi unuttuk yani. Yani şimdi bir şöyle söyleyeyim. Oynamak işte atan kazanıyor. Gol olmadıktan sonra istediğiniz kadar iyi oynayan hiçbir şansınız yok mesela. Antalyaspor'da mesela ilk önce Gaziantep iyi başladı. Antalyaspor gol pozisyonlarına girdi. Birebir karşı karşıya kalmasına rağmen golleri atamadı. Ama Antep attı. Antep kazandı. Antalyaspor'un ne oldu şimdi? Kötü futbol oynadığından değil ama yenildi yani sonuçta. Golü atamadığınız zaman hiçbir özelliğiniz kalmıyor. Mesele burada. Yani golü atan kazanıyor. Meselemiz bu. Atamadığınız zaman isterseniz tek kale maç yapın, hiçbir şey değişmeyecek. Mesele bu. Bunu çözmediğiniz sürece direklerin arasından, üç direğin arasından ya da bir de çayırdan bu yeşil zeminden topu geçirmek zorundasınız. Geçirmezseniz bu iş çözülmeyecek. Bunu herkesin aklına yazması gerekiyor. Futbol olarak iyi fakat gol atamadığınız zaman maç kazanamıyorsunuz. Onun için Antep'i tebrik etmek gerekiyor. Gerçekten goller atan oldu. Futbol oynayan, ikisi de futbol oynadı ama gol atan kazanıyor. Antep'i tebrik etmek gerekir. Evet, Bellona Kayserispor Maç çok hızlı başladı. Çok hızlıyla beraber hemen ele bak ne kadar güzel. Elle kesti mi topu kesti. Tamam. Fenerbahçe maçında da var. Niye vermediniz? Burada veriyorsun. Adalet sadece Galatasaray'a mı çalışıyor? İşte şimdi Kayserispor hemen yenildi. İlk golü yedi. Hani saniyeler olmadan penaltıyı verdi. Ne kadar güzel. Tebrik ederiz hakemi. Öbür tarafta bakıyorsun aynı pozisyona vermiyor. İşte bütün meselemiz bu yani. Ondan sonra Galatasaray 1-0 öne geçtikten sonra Kayserispor gene 1-1'i de yakalamayı da başardı. Hatta şöyle söyleyeyim, avantajlar var ama Muslera diye bir kaleci var. O kaleci bugün Galatasaray'ın şampiyonluklarında %99 etkili olan bir isim. Gerçekten onu da söylemek lazım. İyi bir kaleci. Atanla tutanınız iyiyse başarı da geliyor. Zaten Galatasaray lider yapan sistem de budur yani. Atan da iyi, tutan da iyi. O zaman ne oluyor? Otomatikmen başarı geliyor. Galatasaray'da tebrik etmek lazım. Hatta bence farkı kaçırdı. Onu da söyleyeyim yani. Kaç tane karşı karşıya kaldığı pozisyonlar vardı. Onları da atamadı. Çok zor pozisyonlardan goller çıkıyor ama demek ki kolay pozisyonlara da futbolcular atamıyor. Onu da söylemek de lazım yani. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. İyi futbol oynuyor. Sonuna kadar mücadele ediyor. Hani şöyle söyleyeyim, maçı bırakmıyor. Bırakmadığı için de kazanmayı da başarıyor. Kayserispor bir de mesela şimdi dikkatimi çeken konulardan sadece bunu Galatasaray maçı veya Kayseri için söylemiyorum. Ya şimdi adam üstüne geliyor. Top elinde. Ceza sahasına gelene kadar bekliyor. Ya zaten o zaman gol olma ihtimali var. Penaltı olur. Neden müdahale etmiyorlar? Ben bunu anlamıyorum. Sivas maçında da gördüm aynı şeyi. Bu Kayseri maçında da gördüm. 5 kişi defansta bekliyor. Ya birisi hani bassa topa kazanabilir. Ama Galatasaray bak yapıyor aynısını. Beklemiyor. Çünkü beklerseniz kaybedersiniz. İşte Galatasaray'ı başarıya götüren konu bu. Anında müdahale ediyor. Bugün Torreira mesela orta sahada gerçekten dinamizmini koruduğu için şimdi onunla beraber diğerleri de mücadele. Mertens de yani mücadele ediyor. Mücadele ettiğiniz zaman kazanırsınız yani. Galatasaray'ı başarıya götüren sistem bu. Mücadele ediyor. Tabii ki hakemlerin verdiği vermediği onlara tabii ki onların yanında değil. Onlara katılmıyoruz. Ama şimdi hakkını da yememek lazım. Sonuna kadar mücadele eden bir takım. Ne zaman ki Galatasaray geriye çekilirse gol ve golleri de yiyor. Onu da söyleyelim yani. Bunu Avrupa maçlarında da görüyoruz. Burada da görüyoruz yani onu. Dikkat etmesi gereken tek şey o. Onun dışında mesela nasıl söyleyeyim yani tamam diyorum ya defans oyuncularını geçse bile Muslera gibi bir kaleci gerçekten 90'a giren topu çıkardı ya. Gördük belki de maç 2-2'ye gelecek. Belki de bu fark gelmeyecekti. Ama gerçekten tebrik etmek lazım. Herkes de özverili oynuyor. Onu da söylemekte yarar var. Elbette kartlar konusunda, hakemler konusunda torpilli ama futbolu da oynadığını da söylemekte yarar var. Evet, Göztepe. Göztepe kendi sahasında yenilmeyen takımlardan birisi. Haftaya da zaten Galatasaray ile Göztepe maçı var.
<clears throat> Burada da Çaykur Rizespor iyi başladı. Hatta gol pozisyonu da yakaladı ama sonradan Göztepe oyunu eline aldı. İstediği gibi de yönlendirdi. 1-0 önüne geçtikten sonra bu kez Rizespor'un atakları oluşmaya başladı. Tabii şöyle bir şey söyleyeyim şimdi bununla beraber yani futbolu doğru düzgün bilmiyorlar. Bilmedikleri için de bu sorunlar yaşanıyor. Mesela 1-0 öne geçince üstüne yatmaya çalışan takımlar var. Bunlar başarı yakalayamaz. 3-0'ı yakalarsanız zaten maçı kazanma ihtimaliniz yüksek. 3-0'dan zaten maç veriyorsanız da yani artık ona bir şey söylememize gerek kalmaz. Ona herkesin söylediği kelimeyi söylemek gerekir diye düşünüyorum. Göztepe iyi oynuyor ama beni Samsun maçında şaşırtmıştı. Onun dışında da genelde iyi futbolunu sergiliyor. Futbolla beraber gol de atıyor. Golü de hemen hemen herkes atmaya başladı. Yani nasıl söyleyeyim, her futbolcunun gol atma şansı var. Futbolu iyi oynuyorlar. Gerçekten tebrik etmek lazım. Göz göz olarak geliyor bakalım. Rizespor da iyi ama o geçen haftaki kendi evindeki verimlilik oranını yükseltemediği için tabii işte rakip de boş durmayınca bunlar olmuyor. Onu da söylemekte yarar var. Gerçekten sonuna kadar oynadığınız zaman maç kazanma ihtimaliniz yükseliyor. Bunu söylemekte yarar var. Oynayanlardan biri de bu. Bu takım, buna da dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Trabzonspor kendi sahasında Sipay Bodrumspor'u yendi ama ecel terleri döktü adeta. En sonunda uzaktan muhteşem bir golle karşılaşmayı kazandı. Ama kalesindeki gol pozisyonlarının haddi hesabı yoktu. Fakat Bodrumspor'da da etkili olacak bir kişi yoktu. Onurcan da geçecek yetenekli de birinin olmadığını gördük yani. <clears throat> Trabzonspor'da yetenekler çok. Fakat Trabzonspor istenilen seviyede değil. Onu söylemekte yarar var. Böyle ablukaya alırcasına Karadeniz fırtınası esmiyor. Onu söylüyorum. Onun için Trabzonspor'da hani ne kadar futbolcuları değiştirse de henüz istenilen verim elde edilemiyor. Onu da söyleyelim yani. Ya, ne yazık ki yok yani. Şenol'un işi çok zor. Çok mücadele etmesi gerekiyor. Hatta sil baştan yeni çocuklar koymuş Cihan'ı falan. Zaten şöyle söyleyeyim, Trabzonspor'un U19 takımı Avrupa'da muhteşem mücadele ediyor. Hatta çeyrek finale kadar yükseldi. Neden oradan futbolcuları almıyor? Çünkü Trabzonspor öz yapısına dönerse çok başarılı olacağına eminim yani. Onu da söylemek lazım. Biz eskiden hani bu Trabzonspor seyrederdik. Trabzonspor'da hani nasıl söyleyeyim ya, sonuna kadar mücadele eden, fırtına gibi esen, yani kolay kolay önünde kimse duramazdı. İstanbul'un üç büyük takımını perişan ederdi yani. Bunları da söylemek lazım yani. Öyle bir futbol yok artık Trabzonspor'da ne yazık ki. Onları da söylememiz lazım. Trabzon'u Trabzon yapan kimlik yok oldu ne yazık ki. Onu söylüyoruz hep. Yabancı futbolcu getirseler de bir türlü bunlar olmuyor. İstenilen verim elde edilemiyor. Niyeyse bir türlü tutmuyor. Yani Trabzon Trabzon gibi olursa çok büyük başarılar imza atacağına eminim. Bodrumspor da iyi futbol oynuyor. Fakat bir yerde patlama yapacağına eminim. Eğer o pozisyonları değerlendirebilse farklı galip de gelebilirdi. Onu da söyleyelim. Hakkını da yemeyelim yani. Evet, Atakaş Hatayspor kendi sahasında Adana Demirspor'la karşılaştı. Adana Demirspor geçen hafta ilk galibiyetini almıştı. Bu hafta da galip gelmeyi başardı. Hatta 60. dakikaya kadar 1-0 mağluptu. Daha sonra Cihan'ın oyundan atılmasıyla 10 kişi kalan Hatayspor karşısında uzaktan şutlar çok önemli. Hep söylüyorum. Hatta ben bunu yazı olarak da yazdım. sporseverlertv.com gazetemde de köşe yazılarında da görebilirsiniz. Şut ve gol. İyi orta gol getirir. Bunları yapmak zorundasınız. Yani iki tane muhteşem gol var. Uzaktan şutlar. Yani tabii bunları hep Alman milli takımı yapardı. Ne yazık ki bazen de işte liglerimizde de görüyoruz. Niye denemiyorlar? Bunu da anlayabilmiş değilim yani. Bazen öyle bir şey oluyor ki orta sahadan adam golü atıyor. O 1-0'la maçı kazanıyorlar ya. Niye bunları denemiyorlar? Hep bunu merak ediyorum. İlle de ceza sahasına gidip de penaltı mı kazanmak lazım? Yani olmuyorsa ya yerden oynayacaksın ya da bir şekilde Adana Demirspor'da Mustafa Dalcı mı? Onun gelişiyle beraber büyük bir hareket başladı. Zaten futbol olarak fena değildi ama bunu gol ve gollere çeviremiyordu. Şimdi gollere de çevirmeye başladı. Gerçekten tebrik ederiz. Hatayspor kendi evinde yenmeyi başardı. Rıza Çalımbay da bu arada istifa etmiş herhalde. Durum bunu gösteriyor. Son iki haftada kazanan bir Adana Demirspor var. Tabii bir 3 puan cezası almasa şu anda 8 puana ulaşacaktı. Hala ligin en alt sırasında ama bu futbol Adana'ya başarıyı getirir. Ligden de düşmez eğer böyle oynarsa. Tabii bunu devam ettirebilir mi? İşte bütün mesele orada ama bunu bakalım göreceğiz ilerleyen haftalarda. Evet, haftanın son maçında Başakşehir Kulübü, iki İstanbul derbisi gene burada da. Başlangıçta İstanbul derbisiydi. Fenerbahçe Eyüpspor karşılaşmasıydı. Burada da Başakşehir Kasımpaşa maçı vardı. Kasımpaşa öne geçti. Penaltılar olmasa Başakşehir golü atamıyordu. Hakemin yani orada ele çarpan iki topa da hemen tak diye verdi ya. Neden işte bunu öbür maçlarda vermiyorlar? İşte bunu çözemiyoruz. Meselemiz bu. Yani burada oluyor da niye orada olmuyor? O aynı hakem değil mi? Aynı pozisyon değil mi? Ne yazık ki olmuyor yani. Evet, Kasımpaşa gerçekten kolay bir lokma değil. Başakşehir de öyleydi. Ama Başakşehir'in hani hakem avantajları ona kullandı ama Kasımpaşa buna izin vermedi. Tebrik ederiz. İyi futbol vardı. Futbolla beraber gollerde eğer penaltı olmasa Kasımpaşa da kazanamazdı. Piatek'in de kaçırdığının haddi hesabı yok, onu da söyleyelim yani. 3 tane gol pozisyonuna girmesine rağmen gol pozisyonundan yararlanamadı. Penaltı olmasa gol atamayacaktı. Bu arada da gol krallığı sıralamasında Piatek 12 golle birinciliğe yerleşmeyi başardı. Onu da söyleyelim. Şu anda ligde yenilgisi olmayan tek takım Galatasaray. Bunu da söyleyelim. En çok gol atan Galatasaray, en az gol yiyen Fenerbahçe. Durum şu anda bu durumda zaten ikisi kafa kafaya gidiyorlar. Yani kafa kafaya dedim, puan farkı var ama sonuçta bunların arasına geçecek bu lig yarışı durumu. Eğer diğerleri katılmazsa. Ama ne yazık ki onlarda <laughs> öyle bir azim görünmüyor. Ama Göztepe'de son sürat geliyor. Samsunspor'un belki yerini alabilir diye düşünüyorum. Çünkü Trabzon kaç hafta sonra kazandı ama istenilen seviyede değil. Beşiktaş deseniz bir Fenerbahçe maçında eskaza golüyle kazandı. Onun dışında da yok. Geçen hafta yenildi. Bu hafta berabere kaldık sahasında. Haftaya ne yapacak? Haftayı da değerlendirelim. Hemen şuradan bakalım. Evet, 18. hafta. Pardon, bir önce şeylerimize bakalım. Evet. Trendyol 1. Lig'de Kocaeli Spor tekrar liderliği yakaladı bu arada. Onu da söyleyelim. Geçen hafta kaybetmişti. Bu hafta liderliği yakalamayı başardı. Tek süt Bandırmayla onlar kafa kafaya gidiyor. 33 35'e 35'e 33 olarak birbirini hani takip ediyorlar. Karagümrük'te hemen arkalarında Erzurum, Keçiörengücü, Alagöz Holding, Iğdır var ama diğerlerinde pek iş yok yani. Durum onu gösteriyor. Ankara Gücü daha aşağılardaymış yani. Daha onun şey yapma ihtimali yok. Durum böyle. Evet, ikinci lige baktığımız zaman da kırmızı grupta Serik Belediyespor şu anda liderliğini sürdürüyor 42 puanla. Aksaray Spor'da 41 puanla hemen peşinden geliyor. Beyaz grupta da <clears throat> Sarıyer 41 puanla lider. Batman Petrol de hemen peşinde 35 puanla şeyi sürdürüyor. Altınordu da geliyor o taraftan. Kastamonu aşağılara düştü. Daha önceden liderlik yolundaydı ama ne yazık ki orada bir şey yok. Bu arada 3. Ligde 1. grupta Bursaspor, 2. Grupta Balıkesirspor, 3. grupta Küçükçekmece Sinop Spor Kulübü var. 4. grupta da Ordu 1967 mi? Evet. Onlar bu şekilde sıralanıyor. Kadınlar futbol Türkiye Süper Ligi'nde de Fenerbahçe açık ara lider olarak en yakın takipçisi ALG'ydi. ALG'yi de 3-0 yenerek haftayı kapattı. Liglere ara verildi. Onlar tatile çıktılar ama şu an itibariyle geçen sene de öyleydi. Buna dikkat etmek lazım. Sonuna kadar mücadele etmeseniz bu başarı gelmiyor. Bir sene önce de şampiyonluğu kıl payı uzatma dakikalarına vermişti. Onun için sonuna kadar mücadele etmesi gerekiyor. Pardon, Ankara Büyükşehir Belediyesi ikinci sıraya yerleşmiş. Fomget. Üçüncü sırada da Beşiktaş. Beşiktaş da dolu dizgin geliyor. Fenerbahçe yenen tek takım da Beşiktaş bu arada, onu da söyleyelim. ALG'de 29 puanla 4. sırada. Bunlar kafa kafaya gidiyor. Trabzon bu arada 5. sıraya kadar çıkmış. Beylerbeyi var. Beylerbeyi de iyi futbol oynuyor. Tabi Galatasaray'ın 2 maçı eksik. 19 puanı var. Evet, 6 puan daha alsa 25 yapar. O zaman Trabzonspor'un üstüne geçer. Onun Avrupa maçları var. Avrupa'da da iyi sonuçlar elde etmiyor. Bu da bir gerçek ama yapacak bir şey yok. Şu anda durum bunu gösteriyor. Geçen senenin şampiyonuydu. Şampiyonlar Ligi'nde ülkemizde temsil ediyor. Evet, 18. haftanın karşılaşmalarına şöyle bakalım. Futbol son şeyini bitirelim. Fenerbahçe Atakaş Hatayspor'la karşılaşacak. Gene Cuma günü karşılaşacaklar galiba. Hayır, bütün maçlar aynı gün oynanacakmış. 5'inde. Evet, Fenerbahçe Atakaş Hatayspor'la karşılaşacak. Galatasaray Göztepe ile karşılaşacak. Fenerbahçe şimdi şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'nin her maçı final. Çünkü Fenerbahçe'nin hep işi zor. Hem hakemle uğraşmak zorunda, hem kendi takımıyla, hem seyircisiyle uğraşmak zorunda. Zaten geriye düştüğü için bir sürü sorunlar yaşamak zorunda kalıyor. Hani kafası dinç olmuyor. Dinç olmayınca futbolu rahat oynayamazsınız. Bakalım neler olacak. Gene Galatasaray Göztepe ile karşılaşacak. Galatasaray kolay kolay kaybetmez. Sahasında zaten kaybetmiyor. Göztepe'nin kazanma şansı var mı? Yok diye düşünüyorum ama tabii sürpriz bir şey olabilir mi? Belki olabilir ama beraberlik belki en fazla. Yani Göztepe'nin galip geleceğine inanmıyorum. 2 sarı kırmızı belki 5 tane de bunlar yerler diye düşünüyorum. Corendon Alanyaspor, Konyaspor'la karşılaşacak. Bu iki takımın da mücadele azmi gerçekten iyi. Beraberlik kokuyor diye düşünüyorum ama Alanya'nın kazanma ihtimali de var diye düşünüyorum. Antalyaspor Eyüpspor'la karşılaşacak. Bakalım Fenerbahçe'ye yenilmeyen Eyüpspor Antalyaspor'a karşı da direnecek mi, kazanabilecek mi? Hep beraber göreceğiz Alex'in takımı. Antalyaspor iyi oynuyor ama Eyüpspor da iyi futbolunu sürdürüyor. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz ama beraberlik olur en kötü ihtimalle diyorum. Şu Antalya kazanırsa büyük başarı diye düşünüyorum. Çünkü Eyüpspor herkese kök söktürüyor şu anda. Durumunu gösteriyor. Samsunspor'la Trabzon Karadeniz derbisi olacak. Samsunspor'un kazanma ihtimali var diye düşünüyorum. Tabii Trabzonspor'da bir sürpriz çıkış olursa ama sanmıyorum da yani Samsunspor favori görünüyor. Sipay Bodrum Bellona Kayseri ile karşılaşacak. Evet, iki tane yenilen takım. Bakalım kim kazanacak? Bodrumspor'un kazanma ihtimali var diye düşünüyorum. Kayserispor oynuyor ama sonu gelmiyor. İkisi de aynı şekilde diye düşünüyorum.
Evet, Adana Demirspor son 2 haftadır kazanıyor. Başakşehir'le karşılaşacak. Başakşehir'de bir maç önce kaybetmişti. Burada berabere kaldı. Adana Demirspor böyle oynarsa Başakşehir de yener diye düşünüyorum. Ama iyi oynarsa oynamadan kazanma ihtimali yok. Çaykur Rizespor Beşiktaş. Bu da önemli maçlardan biri. Beşiktaş'ın bu maçı kazanma şansı da pek var gibi görünmüyor. Açık söylemek lazım. En fazla beraberlik alırsa büyük başarı diye düşünüyorum. Kasımpaşa Gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaşacak. Tabii kontratak futbolu en iyi oynayan Beşiktaş, bunu da söyleyelim yani. Çok hızlı adamları var. Ama bilmiyorum işte belli olmuyor yani. Geçen hafta Hatay'a yenilince hiç umut vermiyor. Onun için söylüyorum. Yani Kasımpaşa kendi evinde Gaziantep'le karşılaşacak. Bence Kasımpaşa maçı kazanır ama Gaziantep'te iyi oynuyor. Onu da söylemekte yarar var. Evet, haftaya Net Global Sivasspor haftayı dinlenerek geçirecek. Evet, bu haftaki futbol yorumumuz bu kadar. Bu arada Balıkesir Karesi'de fabrikada patlama olmuş. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Biz şimdi yağlı güreşler için oraya gidiyorduk. Onun için oradaki tanıkların yakınları da ölmüş. Hepsine başsağlığı diliyoruz. Allah geride kalanlara sabır versin. Tabii çalışanlara da iş güvenliği inşallah sağlanır da böyle şeyler yaşanmaz diyoruz. Ama Türkiye'de de gündem hiç bitmiyor. Orada artık yapacak bir şeyimiz yok. Allah yar ve yardımcıları olsun diyelim. Evet, hoşça kalın. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.